Çocuk yerinden irkilerek kalktı ve ihtiyar devam etti. Kendini başkalarına göründüğünden ya da görünebileceğinden farklı biri olarak görme ki, başkaları da seni başkalarının gözünde başka biri olmaya çalışan başka biri olarak görmesin. Evet, uzun zamandır video atmıyordum. Peki neden? Ve video atmaya niye, nasıl karar verdim? Öncelikle çok fazla yorum alıyordum yani. Video atar mısın? Video at, ne olur video at diye. Bir sürü yani. Tahmin edemeyeceğiniz kadar. Ve ben de video atmaya karar verdim. Bugün video atacaktım. Hemen arabama atladım ve yola koyuldum. Tabi hemen yetkilileri aradım ve paket ettirdim.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rahat konuşamıyorum, rahat oynayamıyorum çünkü mikrofona yaklaştım. Mikrofona yaklaşmazsam sesim gitmiyor. Oh, olta. Daha demin oltacı kiti kalmış. İlk başta, sonoyuncuya ilk başladığımda oltacı kitiyle oynuyordum çünkü oltasız çok oynayamıyordum. Makro vardı o zamanlar, bayağı makro vardı. Şimdi de var da. Şimdi daha çok var hatta. Şu an kullanmayan yok. Artı bir de bu yeni hitlerden dolayı şey de geldi. Olta kullanmayı bilen bilmeyen herkes kullanıyor. Ulan. Diyeceksin. Ama çok da kötü oynamıyorum. O adama dokundurmayacağım. Belki birkaç tane dokundurabilirim ama.
Evet, dokundurmadım gördüğünüz gibi. Şans. Kaç bakayım. Kaçar bu. Oho. Ya taktik de bilmiyor arkadaşlar. Kazandık. Çok beleş belli ama olsun. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen. Herkes böyle yapsın yani. En olması gereken inşallah hayır hayır hayır. Heh. Ulan oltanın hemen canı gitmiş ya. Bir tane şöyle attım boşa. Uyuz olurum var ya, şu oltanın canı gidiyor ya. O yüzden olta kiti almıştım. Oyuna ilk başladığımda, yani son oyuncuda ilk kitim olta kiti. Hayır. Lan setim de yok. Nereye kaçıyorsun ki? Tamam, bir set alsam mükemmel olur. Aha. Azrail, hemen onu almam lazım. Seti var çünkü çok hoşuma gitti. Lan bunlar ne? Ay, iyice abartmışsın ha. Arkadan adam geliyor, dur. İkinizi aynı anda alacağım. Seni alacağım, üzerine onu alacağım, dur. Eyvallah.
He loves you just the same. Santa Claus knows you're all God's children, that makes everything right. So fill your heart with Christmas cheer, 'cause Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He'll come around when time's ring out that it's Morn again.
Ama kaçma.
Peace on earth will come to all if we just follow the light. So let's give Lord above, 'cause Santa Claus comes tonight.
Oh tamam. Adam nerede adam? Şunu hadi bir o yapma, böyle iş mi olur, adam gözükmüyor diyor ya. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. O
Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane.
İnciyi hemen atmam lazım ama çok mu geç? Çok geç değil. Ay bak işte yapacağın iş. Ulan o balta yok mu? Balta olsa var ya senin içinden geçerdim ama neyse, çok sinirlendim ben.
Hafif geri gidiyorum. Taktik hep bunlar. Adam ne yapacak? Adam beni bekliyor. Evet, boşa geri gitmişim. Mükemmel.
Arkadaşlar aim her şey. Bak kaç GPS'im. Bak max zorlasam 11. Evet arkadaşlar. Zekamızı konuş. Evet, zekamızı konuşturamadık.
Umarım aklınızı başınızdan çıkartabilecek bir video yapmışımdır.